Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle You dizisinin üçüncü sezonunu inceleyeceğiz. Biliyorum hepiniz bitirmişsinizdir. Biraz geç kaldığımı düşünüyorum inceleme konusunda. Ama bazı çekincelerim vardı. Şimdi You hakkında genel olarak incelemeye başlayalım. You'yu üç parça halinde incelemeyi düşünüyorum. Öncelikle ilk üç bölüm. İlk üç bölüm gerçekten ikinci sezonda bıraktığı yerden devam etti. Yani ne demek istiyorum? Spoiler da vermeyeyim çok fazla. Kan vardı, seks vardı <laughs> gibi gibi şeyler. Ama dördüncü sezonda biraz aile bağlarına girdi iş. Aldatmanın böyle psikolojik yanlarına falan girdi. dört ve yedinci bölüm arası gerçekten eziyet gibi geçti. Bitmek bilmedi bölümler. dört, beş, altı, yedinci bölümler. Tam böyle artık You'dan ümidimi kesmiştim. sekizinci bölümde beni vurmayı başardı. sekizinci bölüm gerçekten çok tatmin edici bir bölüm oldu. dokuzuncu bölümde iyice çıtayı yükseğe çıkardı ve ben finali izlemedim daha. Finali de Onur yorumlasın.
Evet, final yorumlamak için hemen ben geliyorum. Ali İste'ye bugünkü yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Kırmızı Koltuk'ta evet.
Burada.
Finale doğru gelirsek ben de spoiler vermeden yayınlanacağını biliyorsun değil mi bundan Ali İstek? Şaka yapmıyoruz burada. Evet. Ali'nin dediği her şeye öncelikle katılıyorum. İlk başlangıç hızlıydı. Sonra mola verdi. Yok bir çeşitli iktidarsızlık sorunları falan böyle şeylerle uğraştı gitti. Yok forti morti ama sona doğru son üç bölümü beni tatmin etti. Hatta beni böyle duygusal olarak etkilemeye başaran çok fazla dizi yoktur ama sonunda üzüldüm ya biraz. Vallahi şöyle bir baktım. Ah üzüldüm. Spoiler vermeyeceğim Ali, sakin ol. Evet, Ali ile yirmi iki ülkede gelecekte kaldığı yerden umarız devam eder. Ali ile böyle film incelemelerine de artık katmanın zamanı geldiğini düşünüyoruz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Burada bir spoiler vermedik. Az buz bir şeyler. Ee, kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyoruz. Her ne kadar arası bozsa bile karakterleri seviyoruz ya. Çok iyi karakterler var. Çok güzel e, betimlenmiş e, karakterlerimiz var. Ben o dış sesi mesela çok seviyorum o içinden. O konuşmalarını falan You'daki Joe karakterinin. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir bölümün daha sonuna geldik. Hoşça kalın.